Şimdi böyle bir integral sorusu var. 0'dan 9'a kadar mutlak değer fonksiyonun içine almış. Dx demiş. Şimdi mutlak değer alması bizim için ne anlam taşıyor? Mutlak değer içine aldığı için, yani fonksiyonu mutlak değer içine alması aslında şu alt kısma sarkmanın olmadığını, gene böyle üst kısımda olduğunu gösterir, değil mi? Yani bunu simetri gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla 0'dan 9'a kadar A, B ve C'nin toplamı. Şu kısım A artı B artı C. Mutlak değer içine aldığı için. Şurada mutlak değer yok. 0'dan 7'ye kadar diyor. Peki bu nedir? Mutlak değer olmadığı için şu eksi başına koydum. A eksi B olacak. Neden eksi B koyduk? Çünkü bu x eksenin altında bir alan olduğu için negatif alanmış gibi düşünüyoruz. Aslında alan negatif olmuyor. Ama şuradaki y değerleriyle çarpıldığında sonuç negatif çıktığı için biz bunu bir daha eksi çarpıyoruz ki alan negatif olmasın diye. Aslında negatif alan yok. Tam tersi alan negatif olmasın diye eksiyle çarptık. 0'dan 7'ye kadar fx dx a eksi b alanını ifade ediyor. Önüne eksi koydum. Şimdi şu eksiyi dağıttığımız zaman eksi A ile artı a birini götürecek. Eksi eksi b'den 2b olacak. 2b artı c cevabımız. Anlamayan yorumlara yazabilir. Yine anlatırız. Bu soru 2009 yılında ÖSYM'nin sorduğu bir integral sorusudur.